Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. 13. bölümdeyiz arkadaşlar. Ben maske bir an takılı sandım ama o kıyafetin şeymiş, karartısıymış. O karartıyı... Kıyafetin karartısıymış dedim. Şu tarafta bir şey gösteriyor bana. Ne var? Şurada. Şurada. Allah! Ya! Neyse. Yolumuza bakalım. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Bayağı yolumuz uzun ama gidiyoruz yani. Allah kahretmiyor. Bu ne lan? Ya bu ölmedi gitti ya. Bu Allah'ın cezası. Allah cezanı. Ya. Gel lan. Oyunun tamamı seninle geçti lan. Git. Git. Vurdum ama. Vurdum. Gel. Gel bir daha gel. Gel. Nerede lan bu? Ha burada. Allah kahretsin seni. Senin cezanı versin. Ya kaç kere vuracağız bunu be?
Kardeş öl artık la. Yarasadan falan korkan biriysen var ya bu oyunu hayatta oynayamaz. Nerede bu? La öl artık la. Kaç kurşun yemen lazım oğlum ölmen için? Ya yürü git. Kardeş ölsene, kurşunun bitti. Ne yapıyor bu ya? Ne yapmamı istiyor ben anlamadım ki. Acaba şey mi, yakacak mıyız la biz bunu? Dur bakalım, yakmayı deneyelim. Belki yakmamız gerekiyordur. Nerede? Nerede la bu? Ha geliyor. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ha. Ha. Yakmamız gerekiyormuş. Öl la. Öl la. Öl namussuz seni. Geber. Bu kadar la. Yeter la bu kadar. Tipini. Gideceğimiz yola devam ediyoruz. Buradan mı gideceğiz? Kıyıdan köşeden gel.
Biz şu şarjı dolduralım. Sonra gece görüşümüzü takıp öyle yürüyelim. Abi bunlar da böyle değil. Şöyle gideceğiz. Kıyıdan kıyıdan gidelim. Gidemiyoruz ki ağaçlardan. Aha geldik galiba. Şöyle gideceğiz işte abi. Değil mi? Kurşunum bayağı azaldı. Ha, buradan geçiş yok. O zaman şuradan gideceğiz. Heh, it köpeğe geldi şimdi. Arabayı görünce de it köpek geliyor kardeş. Şu tarafa gitmemiz lazım. Burada bayağı bildiğin... Heh. Kurşunum bitti değil mi? Kurşun yapabilecek bir yere ihtiyacım var. Şurası olabilir belki. Hadi lütfen oradan kurşun yapılabilecek bir şey olsun. Hadi bir sığınak. Galiba burası sığınak. Evet. Evet, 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 evet. Yep, yep, yep.
<laughs> Not bad.
Çok güzel. Şu şeyi dinleyelim.
Observation journal. New outpost. Important. Spotted the ex-captain. Armed. Heading east. Hasn't noticed us. We updated the base and are waiting for the hunters. What do we need them for? He's getting away. We gotta act. Let's get him with a pincher movement. Just the two of us is enough. Tom said it clearly. We must wait for the hunters. Tom. Always Tom. Soon you won't know how to wipe your ass unless he gives you the order to.
He didn't put everything exactly. We should have called Klim. He'd give us sane orders, not like that windbag with his crap. <laughs> Yeah, your darling Klim would have told you, get him or I'll have your head. End of story. The captain isn't your average Joe. What would you do if he gave us the slip? You're just a coward, that's all. You and your Tom. You must take risks if you want to achieve anything.
Şimdi silahlarımızı değiştirebiliyor muyuz?
Yeah, right.
Bir ona bakacağım.
Explain to me then, why does Klim work for Tom? And why do you work for me? We'll see about that. You'll see? Watch the captain, you idiot! I'll fuck you up if you lose him! We'll see about that. Now I wasted a tape because of you!
Sanırım şu artık yakın mesafede olacağız ya, daha işimize yarar. Şu an tamamen yakın mesafeye odaklı bir şey oluşturuyorum. Bu bizim son görevimiz olabilir. Onun için yapabileceğimiz her şeyi yapalım. Uyuma gibi bir şansımız var mı burada? Yok. Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz tekrardan. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Ups. Şu an gelmiş olmamız lazım.
Ed, Sam again. I'm in position.
Reading you loud and clear, Sam. I'm going full ahead. We'll be there in a couple of minutes. Meet me at the seafront.
Abi biz buraya kadar niye geldik?
Roger that, Ed.
Eğer şeyi almayacaksak.
Sam out.
Radyoaktif ıvır zıvırı biz almayacaksak. Heh, gel gel gel.
Nice.
Hold on, Sam. I'll be there
Tam zamanda geldin kardeş. Maskem de çatladı. En kötü kısmı o. Hadi gidelim.
As soon as you left, the whole horde of mutants decided to crash my party.
Yeah, these parts are dangerous.
<laughs> That's right.
He, bu adamla birlikte gireceğiz mekana. Ona da almışız bir tane.
Here's your suit, Ed.
Thanks. I'd better put it on right now. Hold on to this. I'll be quick. How did it go? Good. I still put it on in regulation time. So, are you ready to enter the lair of the beast?
He, boss fight'ı en son yapacakmışız.
Always ready. How do we get there?
We can take the boat right to the spot. The access tunnel is half flooded. We'll have to open a few gates, though. So we'll need to split up at the entrance.
Yalnız kıyafetler çok havalı gözüküyor ha.
Here's the bunker plan. I marked everything the guys found out on it. May they rest in peace. At the spot, we load the rods on the boat and make our best speed out. We'll take a shortcut, the sea tunnel.
Got it. We expect any hostiles?
Just the zap spiders.
What was that?
Huge freaking spiders.
Ya yine mi örümcek ya?
They accumulate electric charge and hit you with it. They can also switch off lamps, stop motors, but if you chase them away, everything comes back online.
Oo harika.
Killing them is hard, but incendiaries work wonders.
Spasibo. Just what the world needs. More kinds of huge freaking spiders.
You're welcome. Well, we're here, Sam. See that gate? First of all, you'll need to turn the backup power on using the panel in the guard room.
Görüyorum, ne olacak?
That should be enough for the lights and the electric locks.
Onu da ben yapacağım değil mi? Kim yapacak ki başka?
But we'll need generators to power the rest.
Got it, Ed. So, I start the generators, we load the fuel and leave?
Exactly. Well, make a landfall, and good luck.
Good luck.
Açsana kardeş kapıyı.
Nereden gideceğim? Ha, buradan gidiyorum. Ters tarafa çıkmışım. Ve mekana giriyoruz arkadaşlar. Boss fight yapacağız büyük ihtimal burada. Bir tane dev yaratıkla karşılaşacağız. Patronlarıyla. Ve onunla kapışacağız. Az önce bir tane yaptık zaten yarasalarla.
Great job, Sam.
Ops.
Now, proceed to the generator room. We need the main power back on if we're going any further.
Roger that. What the?
O ne la? Oğlum hemen geldi bir tanesi.
Are you bastard?
Those pockets.
Sam, are you okay?
So хорошо!
That was one of those zap spiders I told you about. Always kill its kind first.
Got it.
I told you it wouldn't work without the generators on.
Spasibo. It's worth a try!
Bu çakmaktan bu abimizde de varmış. Buradan gidilmiyor. Şuradan gidiyor. Allah.
Oh, fuck. Should have brought torches.
Yes, we should have.
Çok bunaldım. Bu tarz böyle zamana bağlı gerilimli oyunlarda acayip geriliyorum. Ya şey yapıyorum. Sinir strese boğuluyorum. Onun için de odaklandım, yoğunlaştım. Çok fazla konuşmadım arkadaşlar videoda, kusura bakmayın. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim.